Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yine bir iki maç atalım istiyorum. yedinci lige çıktım. Ee, şuradan bir açalım büyülü sandığımızı. on iki tane dondurma geldi. Ee, bu aralar şu desteği kasmaya çalışıyorum. Bakalım çift evrimi açarsam on beşinci seviyeye ulaşıp sonunda. O da elli beş yıldız seviyesinde oluyor şuradaki galiba. Daha yolumuz var tabi ama bakalım açarsak kullanacağım. Daha işte varilim geride. Anka'yı daha yeni açtım zaten. Birazcık onlara abanmam gerekecek. Ben yine personel falan alırım. Ee, yani bunu kullanıyorum çünkü e, bazen artık artık yani şu iki desteyle oynaya oynaya oyun geçmiyor. Yani nereye kadar? Hani bunu oynuyorum direkt fişekçi atıyor. Bunu oynuyorum kesin Mega Şövalye veya Pekka veya Elektrodev falan atıyor yani bu desteği oynarsam. O üçünden bir net geliyor. Ee, o yüzden bunu oynayacağım. Yani e, bilmiyorum, belki de herkesin oynadığı gibi oynama vakti gelmiştir oyunu. Ama hani bu da aslında çok e, benim şeylerime, ne diyeyim, prensiplerime çok ayrı bir deste, çok uzak bir deste değil. Zaten büyücüyü ezelden beri kullandığımı söylemiştim. Mezar taşına ben hep yan gözle bakmışımdır. O kadar. Mezarlığı kullanıyorum. Kasırgayı kullanıyorum. Zehri bir ara kullanmayı bırakmıştım. Çünkü benim oynadığım zamanlarda yavaşlatma etkisi yok, e, şey yapılmıştı. Kaldırılmıştı yani, direkt yavaşlatmıyordu hiç. O yüzden. Şimdi de hasar nerf yemiş galiba, kule vurma hasarı, ama önemli değil. Kullanırız. Şövalye biraz pek kullanmayı sevmezdim. Anka zaten, Anka Mega Dalkavuğun biraz daha gelişmiş, biraz daha iyi ve biraz daha pahalı hali gibi. Şu da Tomruk'tan bozma bir şey yani. Bu çok da benim prensiplerime aykırı bir deste değil. O yüzden bunu kullanabilirim. Siyok'tan gördüm bunu da bu arada, onu da söyleyeyim. Evet, e, bu desteyle oynayacağım. Şimdi göreceksiniz rakibi e, Mega Şövalye, e, Pekka veya şey atacak. Golem de olabilir. Veya Elektrodev atacak. Bakalım. Göstermek için girdim size zaten. Evet. Oynayacak mı rakip? Oynadı, evet. Kıvılcım. Ha, bunu söylemeyi unuttum de Kıvılcım. Şimdi bu Kıvılcım destesinde bir de üzerine Mega Şövalye de vardır muhtemelen. Ee, şöyle bir ha Tomruğu boşa attık gibi oldu ama yapacak bir şey yok. İksir golemi aynen. İksir golemi çok kullanılıyor bu şeye karşı. Şöyle bir orduya atacağım. Alalım o şeyi. Evet, her türlü vuruyor zaten görmüş olduğunuz gibi. Çünkü topçu kullanmasam da vuracaktı yani. İksir golemi her türlü vuruyor. Evet, bakalım.
Mega Şövalye atmamasına şaşırdım üstüne şahsen. Evet, hazır iksirlerini harcamışken atabiliriz. Bir tane daha vur büyücü. Çok güzel. Okluk bir şey atarsa atacağım okları hemen. Hiç zaten atacağım için bir tane vursun en azından sadece fişekçi domuz bincimize. Evet, güzel. Şimdi başta önde başladık. Ee, Kıvılcım'a karşı Mega Dal Kabuğu güzel çalıştırmamız gerekiyor. Şimdi nereden çıkacak bakalım. Bir tomruk daha atacağım. Deste dönsün. Hemen büyücü çıkarmak istemiyorum ama. Evet. Şöyle biraz geriden çıkalım. Tamam, şimdi büyücümüzün kalkanı var. Bu güzel bir haber. Büyücüyü hatta şöyle atacağım. Önce bizim şeyi alsın. Önce sen bir şuraya vur. Çekeceğim. Çok güzel savunduk. Şimdi Mega Şövalye atmadı adam ama atabilir. Atsın diye artık şey yapıyorum onu. Birazcık kışkırtıyorum diyeyim. Evet, çok uzağa attı şeyi. Hemen oklarla alalım fişekçiyi. Hiç uğraşmak istemiyorum. Çok güzel. Şimdi savunmaya atabiliriz. Ben normalde çok atak oynayan biriyim. Yani önde de olsam geride de olsam böyle yarın yokmuş gibi saldırırım. Ama öyle yapmamak gerekiyor sonuçta. Evet, şöyle hemen erkenden saldıralım. Hemen ah, barbarlar vuracak muhtemelen. Önemli değil. Hemen şuradan atağa çıkalım. Bir de şöyle büyücüyü buradan atacağım. Okları da atalım ölsün. Evet. Rakibi biraz antidik şimdi, yalan olmasın. Ee, hani bizi çok kesebilecek bir kartı yoktu. Saldırımızı durduracak. Ama Kıvılcım her zaman bana çok sıkıntı çıkarır. Yani Kıvılcım gerçekten bu desteyle ben oynarken e, oyunun bana atmayı çok sevdiği bir deste. Burada Royal Pass'i bitirmişiz zaten. Evet. Ne gelmiş? Bir de büyücü evrimi çekiliş mücadelesi. Bu arada şurada bedavadan, neredeyse bedavaya diyeyim yani. Kraliyet Devi şeyi veriyor, evrimi veriyor. Yani Kraliyet Devi eskiden çok saçma bir karttı. Yani saçma dediğim nasıl? E, durdurması imkansız bir karttı. Köprüden vuruyordu neredeyse. Büyülü okçu kadar menzili vardı. Hasarı yine çok yüksekti. İnanılmaz bir karttı yani. Oynamak imkansızdı ona karşı. Ben geldiği zaman oyunu bırakıyordum, öyle söyleyeyim. Evet. Haydut geldi. Bu da Pekka oyunu muhtemelen. Dediğim gibi size tank atmayı çok seviyor bana. Evet, elime de oklar gelmemesi çok güzel oldu. Şöyle bir destekte bulunalım kulemize.
Evet, bayağı sırf elimize başta oklar gelmedi diye salak gibi hasar yedik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani ben ne yapabilirim burada? Elime e, oklar gelmedi. Yiyeceğiz onu da muhtemelen. Evet, çok güzel. Yani elime oklar gelmedi. Gör, gördünüz, gördünüz. Diyecek bir şeyim yok. Siz her şeyi gördünüz zaten. Şimdi rakip güzel iksir kârına geçti. Büyücü atmak zorunda kaldık öyle boş beleş. Evet, şimdi yapıştıracağım tabii ki. Rakip de şaşırdı. Ne dedi, niye atmadı okları başta acaba? Niye at atabileyim yani? Elimde yok. Kanka nasıl atayım? Şöyle tersten bininciyle gidelim. Elimde büyücü de yok. Evet, çok güzel. Şimdi nasıl yapacağım bilmiyorum daha. Yani rezil kepaze bir durum. Mega şövalye dedim, dedim zaten atacak size diye. Biliyorsunuz. Tamam, alacağına güvenerek bir şey atmıyorum ona. Evet, evrilmiş çekçi her zaman olduğu gibi. Hemen alalım. Hiç uğraşamayacağım. Önünü destekleyecekti çünkü. Muhtemelen. Evet. Dediniz ki zaten yine desteklemiş gibi oldu. E doğru, o da bir bakıma doğru. Evet. Yani yine çok rezil bir durumdayız. Karşıda e, Mega Şövalye aynen. Ezberledi zaten o hareketi, ezberledi. Şimdi bunu nasıl tutalım biz? Şöyle tutalım. Tamam, bu iyi oldu. Destek ver Mega Şövalye. Tamam. Şimdi Mega Şövalye demişim. Mega Dal Kavuk. Şöyle bir büyücü desteği hemen buraya. Tamam, şöyle şuraya doğru atalım. Prefire yemeyelim diye atıyorum yan tarafa doğru da. Gerçi adamın ne neresi var doğru düz bakmamıştım ama. Hemen bir şuraya oklar. Dediğim gibi ezberlemişti zaten. Hemen büyücü atmalıyım oraya, yoksa çok sıkıntı çıkacak. İksirimizin de olması lazım. Yani arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmama gerek var mı bilmiyorum. Ee, karşıya gelen rakipte iki kartları. Oklarımı da çıkarmak zorundayım. Ee, ki yani rezillik kepazelik arkadaşlar. Yıldırım da varmış. Çok güzel. Yani görüyorsunuz Gece Cadısı o kadar rezil bir kart ki şu anda topçu aldığım için karşıya adam çok da fazla e, oyuncu var bu kupalarda, bu seviyelerde. Karşıya direkt bulduğu gibi e, Şeyler, yarasalar, gece cadısı, mega şövalye, gece cadısı topçu için, yarasalar topçu için, mega şövalye elit barbarlar için. Ee, çok güzel dünya yani, harika bir dünya. Zaten biliyorduk. Ben çok şaşırdım yani artık bilmiyorum, kızma şeyimi de kaybettim. Mekanizmamı da kaybettim gibi geliyor bana. Evet, domuzla başlayalım. Barbarlar. Bu da tazıcı furyasına katılmış arkadaşlardan biri mi acaba? Göreceğiz. Keşke vursaydın kanka ya. Evet, hemen oklar. Hemen. Yetiştiremedik. Vurdu bir tane ama yapacak bir şey yok. Evet. Şöyle bir istatistik vereyim size bu arada. Bu gerçekten doğru, uydurmuyorum bunu. Bu desteyle oynamaya baş... Ben bir ara Pekka oynamıştım yine. Sonra bu desteğe geri döndüm. Pekka oynarken tabii ki her maçta fişekçi atıyordu. Bu desteğe döndüm. Sonra bir ara oynadım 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 ve bir şey fark ettim. Uzun bir süredir bana fişekçi gelmiyordu. Baktım. O andan itibaren son on... Burada golem oynuyormuş. Son on beş maçında, son on beş maçta bana iki tane fişekçi attı arkadaşlar. iki tane oyun bana on beş maçta iki fişekçi attı bu desteğe geçtiğim zaman. Niye? Niçin? Hemen söyleyeyim. Aha bakın şu, şu, şu yüzden. Bu yüzden. Anladınız mı? Rezillik, kepazelik. Yani böyle bir... Neyse, kızmayacağım demiştim. Şimdi Dalkavuk'la basalım bari. İkisi toplayıcı kurdu. Zaten bir şey yapamıyoruz ona. Hemen fişekçi oklar. Keşke prefire atsaydım da bilemezdim. Belki ortadan falan atardı. Hiç boşuna iksir harcamamak lazım. Evet, şimdi golemci soldan mı gelecek? Sağdan, sağdan gelir herhalde, bilemiyorum. Evet, sağdan geldi. Hemen et barbarlarla basalım. Barbarlara yetişmiyor. Ama tabii ki kat iksire geldik. Güzel attı. Güzel attı. Yalan yok. Güzel attı. Bir tane vur büyücü. O barbar yaşamasaydı iyiydi tabii. Tamam. O şifacı bir süre vurmasın en azından. Bir tane de oklar atalım. Tamam. Şimdi atmak zorundaydım şeyi. Ee, okları. Bu arada bu şeyler, onu da söyleyeyim. Bu golemitler eskiden iskeletlere sanki tek atmıyordu. Siz öyle bir şey hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Evet. Şimdi ben bu rakibi savunmaya çalışırsam işim biraz yaş gibi.
Hemen şöyle okları yapıştıralım. Büyücüyü şöyle atacağım ki patlama hasarı diyeceğim ama tabii şey geldi. Şöyle geriye doğru atacağım iskelet ordusunu. Ona vursunlar. Evet, bir tane daha oklar geldi. Yani bunu da kaybettik. Zaten dediğim gibi golemle gelebilir demiştim size arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, çünkü bu ağır desteler bize gerçekten anti yani. Golemle çok oynayanlar görmedim ben son zamanlarda açıkçası. Bilmiyorum. Yani ama şaşırdım diye soracak olursanız hayır. Hayır, şaşırmadım. Evet, bir maç daha atalım. Sanırım bir galibiyet iki mağlubiyetteyiz şu anda. En azından altın basamağımız var, düşmüyoruz. Gerçi kupada oynamayı da düşünebilirim ya, bilmiyorum. Bakalım. Dal kavukla başlayalım. Evet, serseriler çok ilginç. Şu büyük adamın geldiği taraftan atalım büyücümüzü. Burada gerçekten çok büyük oranda azalmış. Hayatımda gördüğüm en kötü prensesi attı bu arada. Evet, basalım o zaman. Öyle bir şey yaptıysa. Bu adamın küçük birlikler vardır. Barbar varmış. Ben çete mete bekliyordum ama barbar varmış. İlginç. Tamam. Şöyle atalım ki. Güzel. Ee, şimdi dal kavukla çıksam prenses falan yiyebilirim kuleden. Oklar atacağım. Şöyle büyücü atacağım. Güzel savunduk. Hoşuma gitti. Evet. Onu attıysa atarım. Yani barbarlar atıyorsa atsın. Savunuruz dönüşünde. Atmadı. Evet, epey de bir vurduk. Aldık kuleyi. Şimdi bu adamın atak kartı köstebek mi ya? Şey, köstebek miydi ismi? Köstebek aynen. Köstebek mi yani? Bilmiyorum. Çok da etkili kullanmadı şu ana kadar da. Gerçi elit barbarımız var onu savunmak için. Tomruk atalım. Büyücüyle çıkalım. Bıraktı galiba. Evet, zannedersem bıraktı. Şuradan bir dal kabuk. Önüne de bizim klasik kombomuzu yaparız. Maçı alırız.
Evet. İyi oyundu. Ama adamın destesi kötüydü yani. Şimdi siz diyeceksiniz ki senin desten çok mu iyi sanki? E, haklısınız ama e, sonuçta köstebekle öyle vuramazsın yani, bilmiyorum. Köstebek adam galiba köstebek böyle patlayınca, böyle bir revaçta falan olunca bir ara hemen basmış onu, sonra elinde kalmış nerf yiyince tabii. Öyle yapmamak lazım. Öyle şeyler yapmıyorum yani. E, Türk bir arkadaşımız geldi. Çıktı taraftan çıkalım biz de. Ee, öyle şeyler yapmamak lazım gaza gelip. Yani ben Küçük Prens'i basarken bile sekiz on kere düşündüm. Çünkü niye diyeceksiniz? E yani e, nerf yer, sen de onu bastığınla kalırsın. Çünkü çok güçlüydü yani. Aşırı güçlüydü. Bu yüzden. Evet, Elektro da geldi bu arada biz konuşurken. Gördünüz zaten. Bakalım. Evet, Elektrodev, e, aynen bundan bahsediyorum. Elektrodev artı bir de insanlar artık cozutmuş durumda e, şey kullanıyorlar. Mega Şövalye. Yani Elektrodev ve Mega Şövalye hayatımda görmediğim bir ikili yani. İkili bile demek doğru olmaz onlara. Elektrodev ve Mega Şövalye ne alaka? Yani ikisi de yedişer iksir. Çok ağır. Bir de üzerine cadı kullanıyorsun. Ama işte bize söküyor mu? Söküyor arkadaşlar. Söküyor. Söküyor çünkü bir de balon almış hasta herif. Söküyor. Neden? E yani oynadığımız deste belli çünkü. Hafif bir deste oynuyoruz. Tamam, vuracağımız kadar vurduk zaten. Ben bir şey atmayacağım ona. Fişekçi falan almış bir de. Garip yani. Bu nasıl bir deste anlamadım. Anlam veremiyorum. Şimdi sağdan cadıyla geliyor. Şöyle elit barbarları bölmek gerekebilir. Oo, önden çıktı. Öne de çektik adamı. Bize teşekkür etmişler herhalde. Vuramadı. Güzel. Onun vuramaması çok iyi oldu bizim için. Soldan binciyle kuleye alalım. Bir tane daha vurursa olur, vurmasa da olur. Tamam. Şimdi güzel bir savunmaya atmamız lazım. Tomruk. Arkadan bir dal kabuk. Şuradan bir büyücü gelecek. Tamam. Hemen okları yapıştıralım. Hop, şunu da atalım. Geri çekeceğim.
Çok güzel. Tamam. Dal kabuğu da atalım. Sigortamız olsun. Evet, iyi oyundu. Yani böyle destler gelip duruyor. Şimdi bu adam bunu karşımızdaki rakip çok iyi oynayamadı bence ama e, çok, ama bunun destesi de aşırı ağırdı yani. Bu artık abartmış bir durumdaydı. Yani böyle bir deste oynanmaz. Bir öfke ve cehennem kulesi almış. Yani en ucuz kartı öfke, iki iksir. Onun dışında hemen üç, üç oluyor fişekçi, dört oluyor şey Valkyrie. Sonra beş, hani üç, dört, beş diye böyle inanılmaz bir artışla gidiyor bütün şeyler. İksir değerleri. Çok yüksek yani. Böyle bir şey, bu adam bunu, bunu oynayarak mı gelmiş buraya bilmiyorum da. Yani böyle gelmişse iyi gelmiş. Bilmiyorum. Evet, binciyle başladık. Adam da zaten. Evet. Muhtemelen tomruk atacak ona da. Atamadı. Yetişmedi. Peki. Güzel. Soldan daha mı çok? Yok, sağdan daha çok vurduk hala. Peki. Madenci falan yok. Peki. Şu topçuyu kullanmaya başladığımdan beri gerçekten bazı durumlar beni epey bir rahatlatıyor ama bazı durumlarda da işte böyle. Ve açamadık da şeyi. Peki. Açamayalım. Şimdi buradan bir atağa kalkacağım o zaman, rakip böyle ucuz kartlarla basıyorsa. Ben en azından yem etmeyeyim yani dal kabuğu. Oklar gelecek ve boşa attık. Evet. Şeyi atar diye düşündüm. Orduyu, iskelet ordusunu. Şimdi buna da evet. Gerçekten bunu düşündüm ya, ben elit barbarlarımı çıkarmamıştım. Düşünmemiştir bunu. Roketi mi bekletiyor? Heh, evet. Roket değil canım, ne roketi? Sen de çok iyimser düşünüyorsun. The Teoati dediğinizi duyar gibiyim. Doğru, siz de haklısınız. Şöyle bir yürüsün yavaşça buraya, tamam. Şimdi yine büyük sıkıntıdayız. Şöyle hepsini birden atabilir miyim? Vallahi attım. Evet, yine bir şey gelebilir. Prenses gelirse çekeceğim kuleye. Elimde kart yok çünkü. Evet, artık çekmem. Barbara dalarım. Arkadan çıkacağım. Atsın prensesi. Tomruğumu atarım. Sıkıntı değil. Şeyini atsın. Tamam. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ee, bizim arkadaşlar Oklarımı atacağım. Onun ölmesini istiyorum. Mega geldi aynen. Mega'ya güzel bir şekilde vuruyoruz. Ne yapıyorsun? Hepsi vuracak birer tane, evet. Ve çok yine çok ilginç bir desteyle karşı karşıyayız. Yani bilmiyorum. Bir de ben bunlara kaybediyorum. İyice tilt oluyorum. Fark etmişsinizdir. Şimdi oraya neyle alabiliyoruz? Bir tomrukla vurabiliriz oraya. Bir de oklarla vururuz. İyi oyun deriz. Evet. Yine ilginç bir maçtı. İlginç bir desteydi daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Yine bütün alabildiği bütün ağır kartları almış. Oyun artık cozuttu diyorum ya, hani böyle deste oynayanları bana atıyor. Çok ilginç. Baksanıza desteğe. Yani şimdi ne ödüğü belirsiz diyeceğim, ayıp olacak. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet. Büyük şeytan. Gel bakalım. Big Devil. Ne kadar büyüksün göreceğiz. Minci ile başlayalım. Tamam, oraya bir büyücü atmak gerekecek. Şimdi bu boşluk kullanıyor mudur? Evet. Epey bir iksir harcadık. O da gerçi altı iksirlik yıldırım attı. O yüzden çok da kötü durumdayız diyemem ama tabii ki epey bir hasar verdi hiçbir şey yapmadan. Sadece yıldırım atarak, evet. Herhalde çok iyi oynamış, ben fark edemedim. Hemen çok güzel, çok seviyorum. Şu arkadan fişekçi gönderdikleri zaman o kadar hoşuma gidiyor ki bu desteği oynarken. Bir de önüne Elektro Dev attı. Ah canım, çok güzel. Dediğim gibi arkadaşlar, Elektro Dev, Mega Şövalye, efendime söyleyeyim, ee, şey, Kraliyet Devi. Gerçi Kraliyet Devi'ni Elit Barbarlarla güzel şekilde tutabiliyoruz ama yani yine de e, onu oyun ağır bir kart olarak değerlendiriyor zannedersem. O yüzden atıyor diye düşünüyorum ben, evet. Bir tane daha ağır büyücü, çok güzel. Tamam. Şimdi yıldırımlıkla bir şey atmayacağım. Orduyla bir savunalım onu. Fişekçi oklar. Tamam. Evet, fişek, fişekçi okları çok seviyorum. Bu desteği oynarken en sevdiğim şey bu. Ee, Pekka'da yapamadığımı burada yapıyorum. Acayip keyifleniyorum yani, öyle söyleyeyim. Tamam. Arkadan elektro devre çıktı. Biz de arkadan dal kavukla şimdi çıkalım. Biraz bizim tarafımızda karşılasın diye. Ee, şimdi rakip yıldırımı çıkarsın diye atıyorum büyücüyü.
Hepsinden vuramaz diye düşünüyorum. Hemen şöyle koruyalım onu. Çok güzel. Hemen atalım. Bir de şöyle çekelim. Çok güzel. Bir de çıkabilir miyiz binciyle? Fişekçi oklar. Güzel. Adamın şeyi varmış. Yeni öğrendik bunu da. Peki. Bomba kulesi varmış. Şimdi şuradan bir barbarlarla çıkacağım. Ne yapacak görelim. Korumalarla mı savunacak? Tamam. Büyücüyle atalım. Büyücüyü atarsak herhalde. Evet. Şöyle bir atağa çıkalım. Hemen bir de böyle atağa çıkalım. Defansif bir elektro dev atmayı tercih ettim. Tamam. Rahat savunduk onu. Büyücüyle önden çıkalım ki yıldırımı böyle rahat rahat atamasın. Hemen. Güzel. Barbarlar. Bir tane binici şuradan atalım ki. Tamam, onu savunur ama yine de. Evet, sol tarafı güzel indirdik. Hemen orduyla basalım. Zaten ordumuz işe yaramayacak öbür türlü. Hemen oklar fişekçiye. Hatta hemen şöyle geri çekelim ve maçı kazanalım. Evet. Güzel. İyi maçtı. Ama evet, eşleşmeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Hani e, full anti desteleri yeniyoruz. Anti kartları yeniyoruz diyeyim daha doğrusu. Hani Elektro Dev, e, Mega Şövalye, Kraliyet Devi, Prens, Mega Şövalye, Elektro Dev hepsi birlikte. Bu köstebek çok iyi değildi bence. Yani kötü bir deste zaten bu. Golem vesaire vesaire. Yine şey, e, efendime söyleyeyim, Mega Şövalye. Bir de üzerine yarasalar, bir de üzerine gece cadısı. Genel şeyleri siz gördünüz. Yorumu size bırakıyorum. Ee, videomu da seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, e, abone olmayı ve daha da önemlisi e, fikirlerinizi, görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.